Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte merak ettiklerinizi söyleyeceğim. Bir, birincisi ee, şey ismimiz ne? İki kardeşiz. Benim ismim Baran. Kardeşimin ismi Eymen. Ondan sonra kaç yaşındayız derseniz yaş olarak ben on yaşındayım.
Abi ben çıkıyorum. Abi ben çıkıyorum.
Kardeşim yani Eymen üç yaşında.
Abi ben çıkıyorum. İ, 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 i.
Nerede yaşıyoruz? Bursa'da. Bursa Osman Gazi'de. Ee, kaçıncı sınıfa gidiyorsunuz derse derseniz e, kardeşim şu an okula gitmiyor. Sadece ben gidiyorum. Dörde gidiyorum. Ondan sonra babamın en sevdiği çocuğu ben.
Bakın. Ay demedi doydu.
Annemin en sevdiği çocuğu da Eymen. Yani kardeşim. Ondan sonra ismimi bana istek atmak isterseniz ismim büyük harfle T, küçük harfle N, büyük harfle T, ondan sonra küçük harfle Y yüz doksan sekiz yazdığınızda benim karakterim çıkıyor.
Abi ben kaka yaptı da uçağı diye uçağı süreceğim bunu.
Bana istek de atabilirsiniz. Ve bu kadardı. Şeyler de atmayı düşünüyorum yani. Ee, R P'ler yani. R P'ler de atmayı düşünüyorum.
Ben
Yani öyle.
gidiyorum.
Öyle yani atacağım. Neden video atmıyorum derseniz ona gelelim bakın. Niye biliyor musunuz?
Abi bu ne ya? Abi.
Annemin telefonu donuyor. Donduğunda annem anca kasa Emir girdiğinde arkasından girersem öyle oluyor.
Abi ben yanıyorum. Abi.
Yani aha bu da kardeşim işte yani yanımdaki.
Abi ben
Ondan yani yeni videolar getirmeyi de deneyeceğim yani.
Abi ben
Yani bu kanal çok değişecek yani gelişecek.
Abi ben seni de bilmiyorum. Abi ben bilmiyorum.
on kişi yirmi kişi olacak bu kanalda videolar çekerken.
E?
Ve, ve görüşürüz ve bay bay.
Oy.